Arkadaşlar yeni videodan herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün de Clint oynuyoruz. Kendisi de bu son gelen güncellemenin buff yiyen hero'larından biri. Baktığımız zaman karşıya da gideceğini düşünüyorum açıkçası.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Baktığımızda böyle 3-4 tane savaşçılar almışlar ama çok da sorun değil. Uzayan oyunda pek de güçlü değiller.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bizde hem nişancı olarak ben varım, hem de defans pikimiz gayet güzel.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
İnşallah çekişmeli bir maç döner. Her zaman niyetimiz bu. Şimdi ben bu son günlerde birkaç kez oynadım Clint'i. Ufak tefek böyle bir build ayarlamaya çalıştım kendime. Bu Kaotik'in yenilenmesiyle birlikte zırh delme yerine tercih ettiğim eşya kaotik oluyor. Yanı sıra kritik de alıyorum. Fiziksel saldırımı yükseltecek eşyalar da alıyorum. Çok güzel bir build kasıp bugün size Clint'in gücünü göstereceğim arkadaşlar. Şimdi minyonları şöyle güzelce keseceğiz. Bu arada ben sesi hala bilgisayardan kaydetmekteyim.
Geri çekil.
Bilginiz olsun. Öyle ufak tefek ses kayması olursa sebebi budur. Çünkü görüntüyü telefondan alırken ayrıyetten bilgisayardan da ses alıyorum. Hani bu da böyle ufak tefek bir kayma yapabilir. Sen ne yapıyorsun kral? Ha? Okey. Bedavadan fiskesini verdi. Bir de öldürürse çok güzel olacak.
Toplan. Saldır. Geri çekil.
İlk eşyamız bitmeyen savaş arkadaşlar. Bunu almamız lazım Clint'e. Çok amaçlı bir eşya. Her skill'den sonra gerçek hasar vurmamızı sağlayacak. Böyle güzel bir eşyayı almadan olmaz. Şu kardeş bayağı sevdi galiba beni. Hemen bir base atacağım. Şimdi bu arada çok yavan geliyor oyun bana. Neden biliyorsunuz mu? Telefondan şu an hiç ses almıyorum. Oyunun sesini duymuyorum. O çok kadar minimal bir düzeyde çıkıyor ki ses. Bana gelmiyor bile. Az çok duyuyorum işte. Ama kendim böyle sürekli konuşuyorum.
Düşman kayıp.
Deliymişim gibi hissetmeye başladım şu an.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Vallahi maç bana bakıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Nerede öldü ki o? Ölüsünü ta nerede ölmüş? Ne işi var acaba burada?
Geri çekil. Kaplumbağaya saldır.
Clint'in skill atışını bayağı bir hızlandırmışlar.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Yani gerçekten Clint Eastwood gibi böyle artık deli gibi hızlı silah çekiyor. Çok seri vuruşlar atabiliyor. Tabii bunu yaparken de bir tık hasarını düşürmüşler. Eskiden vurduğu o yüksek ani hasar bir tık azalmış ama onun yerine gayet güzel bir mekanik getirilmiş, hız getirilmiş. Yani hoş. Bence böylesi daha iyi. Çünkü 3-4 itemden sonra zaten hasara kavuşuyoruz. Önemli olan birazcık mekaniklikti Clint'e. O da sağlanmış. Harita çok boş şu anda. Bana geliyor olabilirler. Nişancı oynamak bu tarz sezonlarda çok zor. Nişancı metası olmayan sezonlarda. Çünkü kule altına böyle üçlü dörtlü girdikleri zaman kaçabilme şansınız olmuyor. Mesela şunun gibi. Bunu öngördüğüm için burada bekliyorum. Çünkü gitsem altına hem beni kesecekler hem üstüne kuleyi açacaklar. Hiç değilse skor vermemiş oldum adamlara.
Düşman seri katile bağladı. Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Vay be. Biri hız aldı kaçtı. Öteki fiske attı kaçtı. Şanslı çocuklar. Eski Clint olsaydı orayı affetmezdi mesela. Hasar daha baskın geleceği için. En az bir kişi çürütürdüm oradan.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Özür dilerim. Düşman kaplumbağayı katletti.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya bu insan diyor, bu çakma insan diyor mudur artık, neyin nesidir, tikte var bunlarda. Bu çocuklardan dün de geldi bana, bugün de geldi. Bunlar niye bu kadar kötü oynuyor ya? Kim bunlar ya? O kadar saçma, o kadar böyle boş oyun tarzları var ki. Dünkü videoda da gördünüz zaten Lunox oynadığım maçta. Yani ilginç, ben çözemedim. Oyuncu tribi oluyor galiba bazı insanlarda böyle bir süreden sonra. Ama yemezler. Kurtlar sofrası burası.
Düşman seri katile bağladı.
Alakasız kahramanlar, alakasız rotasyonlar. Nişancı oynuyorum.
Hazır değil.
Daha bana gelen olmadı. Doğru düzgün bir gank görmedik.
Ulti kullanıma hazır.
Ben zaten gank aramıyorum da. Bana gelmeyip nerede ne yaptınız? Üstü açsanız okeyim. 3-5 tosbağa bir şeyler alsanız okeyim de hiçbiri yok. İlginç.
Kuleniz yıkıldı. Hallederiz. Sadece geriden oynayın. Kuleniz saldırı altında.
Oğlum benle ne alakası var lan? Takımdaki en böyle masum, en garanti oynayan adam benim. Ben nasıl report olabiliyorum? Tabii ben kulemi falan korumaya çalıştım buralarda. Skor vermedim rakibe. Ganklerde düşmedim. Güzel pozisyon alıyorum falan filan. O yüzden report. MS'in girdiği yere bak arkadaş.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Okey.
Düşman kana doymuyor.
Niye giriyor oğlum bu MS, niye giriyor? Niye? Alo. Saçmalık ne?
Kendinizi salmayın. Bunu halledebiliriz. Düşman lordu katletti.
Geri çekil. Kuleniz yıkıldı. Bir kule yıktı.
Hayırlı olsun. Takımın ilk kulesi açıldı. Valla benim farmım güzel. Adamlar toplu bir vaziyetteyken bir şey yapamıyorum ama uzarsa bu şekilde ben taşırım bu maç.
Düşman kendini aştı.
Adalet hepinizi kucaklayacak.
Geri çekil. Ulti hazır değil. Kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Peki niye rakibe yaklaştığımda bu MS çıkıyor ya?
Kuleniz saldırı altında.
Aa, değişik.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında.
Yat aşağı şimdi. Güzel.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bugün sağlanacağından emin olmalıyım. Adalet hepinizi kucaklayacak.
Vallahi farmda harbiden iyi durumdayım.
Düşman katledildi.
Güzel, güzel bak. Lord varken Rabileri düştü.
Kuleniz saldırı altında. Saldır!
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman lordu katledildi.
Peki. Bak ya gene MS çıkıyor oğlum. Adamlara yaklaştığım gibi MS çıkıyor ya.
Evet ziyaretçi.
Çok acayip.
Altında gerideyiz. Altında gerideyiz.
Ben bu maçı vermem. Bunca çile de olsa geride düşsek bu maçı vermem. Tamam çık, geri aldık ultisini.
Geri çekil. Üst kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı altında. Saldır!
Bizim için bir bakıma iyi oldu. Buradan sağlam farm attık. 3-5 eşya bitirdik.
Takım arkadaşın katledildi.
Oyun yapacak bir tankımız olsaydı bu maç böyle olmazdı. Angela yerine bir tank mesela. Niye olmaz?
Kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı altında. Düşman aman vermiyor. Düşman ezip geçiyor. Üstünüz saldırı altında.
Güzel.
Düşman lordu katletti.
Oğlum adamlar çok hızlı alıyor ya Lord'u mordu. Hiç beklemeye gelmeden Lord gidiyor.
Çok az kız karşı koyabilir. Bunun için onları suçlama.
Bütün kuleler gitti şimdi bu Lord'la birlikte. Şu içeri fiske atar.
Bugün adaletin sağlanacağını
Yani Change ultileyecek. Benedetta gelecek. Zor gibi ama imkansız değil. Takım güzel oynarsa ben arkadan güzel hasar atarım.
Üzerinde
Üstünüz saldırı altında. Düşman aman vermiyor. Düşman destan yazıyor.
Yani zor dedim. Bizimkiler de mesela geride oynuyor. Şu Amon'un durduğu yere bak. Ötekinin gittiği yere bak.
Bozgun.
Hani Poyos var takımda. Poyos'u kullanamıyor. Amon var. Early'yi atlatamıyor. Yani Angela var, boş konuşuyor. Bilmiyorum, ben sayarım yani insanların bomboş oynayışlarını sayarım. Sabaha kadar sayarım. Saymakla bitmiyor işte. Aha, tablo ortada. Garip.